Hepinize merhaba canlar. Bugün sizlerle birlikte kit kasacağız arkadaşlar. Şu an ustalık çılgınlığı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Benim kitim de gördüğünüz gibi burada. Ben şunu şu simgeyi almak istiyorum. Çok güzel olduğu için.
Tamam kardeşim.
Evet arkadaşlar, şu an benim profil notamı şöyle bir şey. Ben Brawl Pass almıştım. Bu arada arkadaşlar yarın da tüm hesaplarıma beş efsane star hediyesi açacağım arkadaşlar.
Oo. Vay seni vay.
Şu an bu etkinliği kasacağız. Dur, nerede o? Bu etkinliği kasacağız. Şu an şurada bak, tam burada. Mini minnacık yani. Yarın bence olacak. Bir de arkadaşlar böyle yaz teması falan gelmiş. Bence bizi hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet. Aha oldu arkadaşlar. Şimdi kasacağız arkadaşlar. Kit kasacağız. Bu arada kit kasılır mı acaba? Arkadaşlar şu an Brawl Stars'ı e, bilgisayardan oynadığım için biraz zor olabilir yani. Evet. Git git Edgar. Edgar'la sıkıntı bak. Edgar'lar sıkıntı bu map'te. Aslında yok, Dynamike alsaydık ama biz kit kasacağız. Aha şunu bende bir de ikili şey var ya. Git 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 kanka, git kanka. Git, tamam aldım ben. Bir yükümü aldım kaçtım. Ben şöyle anan ya. Ya birader neyse arkadaşlar şu an öylesine kaçıyoruz zaten.
Ölürsek de kime kalmış?
Kupa kasacak hiçbir bok yani. Yani isterseniz şu kupamı bak şunu sıfıra getireyim. Bak hiç sıfıra getireyim. Hiç umurumda bile olmaz. Umurumda bile olmaz.
Yok ya. Allah Allah.
Ben şu an sadece kit kasıyorum. Hiç umurumda değil, daha iyi olur. Ben şu an sadece ustalık kasacağım yani. Hiç yani hiç sıkıntı etmeyin. Arkanıza yaslanın, çayınızı, kahvenizi ya da böyle yemek böyle bir şey yerken izlerseniz böyle arkanıza yaslanıp izleyin. Ama yapamayabiliriz arkadaşlar yani. Yarın ustalık yani fullemeyeceğiz. Bugün kasabildiğimiz kadar kasacağız. Ben şu an telefondan olsam e, çok rahat yapardım ama ya Edgar git kanka. Kanka git kanka ya. Şu Edgar'ları çok gıcık oluyorum. Ama ben de Edgar'ı çok seviyorum. Edgar main'im ben. Kit main'le Edgar main. Hop. Ya Mortis git. Bak Mortis'ler de sıkıntı var ya. Full Mortis falan oynuyorlar ya. Ha orada Edgar vardı. Gitmiş. Ya oğlum beni niye herkes bana saldırıyor ya?
Bıktık ya.
Git kanka. Bak öldürürüm seni. Ya bas şunu öldür. Bas gelmeyin. Arkadaşlar pusmamız lazım. Başka bir şey yapamıyoruz yani. Çünkü yük almam lazım benim. Hop atladım. İşte Kit böyle bir karakter.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bekle arkadaşlar, bakın şimdi. Hop şöyle yaptık. Şöyle. Oh oh!
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Oh! Sonunda Allah belanı versin oğlum. Altıma sıçtım. Aha. Eh, eh, eh. Şöyle kaçalım. Oraya atlayacak ya. Bak çarpı işareti attı. Sen göreceğim biraz. Adam ol, ne oldu? Ne oldu? Çarpı işareti basıyordun. Arkadaşlar git böyle şimdi. Şunu getirebileceğiz mi bakalım. sekiz maç atma. Allah. Oha. Destansı. Grife geldi. Hop tak. Tak. Bunlardan bir şey çıkmıyor zaten. Ee, bakalım. Dur be. Şeyler rahatsız etme oradan mı? Tamam. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Klanımız böyle yani. Galatasaray klanı var bizim. Yani isterseniz gelebilirsiniz. Böyle aktif böyle güzel muhabbetler geçer buralarda. Şimdi arkadaşlar gelin geçelim yani. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Yani tekrar oyunumuza başlayalım. Tamam, girdik şu anda. Bakalım. Tamam, adı. Rakiplerimiz güzel. Edgar yoktu ama ben göremedim onu, bakalım. Can I bu? Arkadaşlar benim yıldız gücüm iki, iki taneli ya. Yani iki tane. Anladınız siz onu işte. Allah! Ortada şenlik var. Yani iki, bir tane alınca iki tane yük gibi sayacak. Oğlum ben bunların hepsini alırım.
Alırım canımı da alırım.
Ben bunların hepsini alırsam zengin olurum. Herkes yani şu an, şu an arkadaşlar bizde. Şu an kimse bizi katledemez ama o yükü bana salın, o yükü bana salın, o yükü bana salın, öldürmeyeyim sizi.
Tamam kardeşim.
Öldürürüm sizi bak. Poco şurada değil mi? Değilmiş. Burada mı lan? Ya sen kimsin birader bana sataşın? Hop adam o.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ben şey basıyorum vallahi basıyorum. Şurada biri var değil mi? Ama o, o kimdi lan? Şurada birisi vardı galiba. Bu arada like basalım. Arkadaşlar siz de like basmayı unutmayın. Oğlum şurada biri var mı? Atlayacağım. Bekle. Onun ya Leon geldi, öldüm öldüm ya. Ya birader ama ama indi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Ama indi ilerledik. Tamam, güzel. Güzel güzel. Böyle böyle kasacağız. Neyse. Şimdi arkadaşlar bakalım şurada. Tekrar oynayayım. Tam tekrar oynaya basalım full ya. Böyle sıkıcı oluyor. Buna çift. Çift mi kassak? Yok. Çift kasası yüz geliyor. Hiç bokuma yaramaz tamam.
O o bak. G S Bob Pro ne? <laughs> Nadim. Bunlar nasıl isim oğlum? Siz çok arıyorsunuz galiba bunları. Şimdi ben bu arada size I D'mi göstereceğim. Arkadaşlık isteği atarsınız. Ya sen kimsin Edgar? Edgar git. Edgar! Edgar artık ben sevmemeye başladım. Şu Edgar'ın şeyine bakın. Bu Edgar'ı yirmi beşte mi bak? yirmi dört. yirmi beşe kasıyor büyük ihtimal. Ya yeter ya. Bir maçta on tane Edgar mı olur ya? Tamam Edgar main seviyorum Edgar'ı da. Ya başka karakter alınca bak illa ki Edgar çıkıyor bak. Bak şimdi de Edgar çıkacak. Çıkmasa büyük şey alırım. Yani illa ki çıkma, çıkıyor demeyeyim de çıkabiliyor. Ben bazen çıkıyor ama full bak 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 ne dedim? Ne dedim ben size? Full çıkıyor ya bak kit geldi bir de. Düşünsene bak ben tek kitim. Ee, Allah gördü beni gördü beni gördü beni gördü beni gördü beni kaç kaç. Lazali yok deme tamam. Dynamike orada. Dynamike sen büyüdüğünde bana şey artistlik mi yapacaksın? Tamam şuraya atlayayım. Allah o beni gördü. Oo dört dört beş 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 beş. Vay vay aha. Hop gel gel dur ben şuraya kaçayım. <laughs> O Edgar buraya gelecek değil mi? Tık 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 tık. Allah gitti. Gel gel.
Hey! Şşş!
Allah. Allah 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 Allah. O beni orada sansın. Tüm aksesuarlarımı kullandım ama. Hop atladı. Ne oldu? Hayır öldürmem lazım. Hayır. E, kamu topu git. Oha hiper şarjı var adamın. E, gel atla atla şimdi bana atla. Ben şimdi o adama atlasam gelecek pislik yapacak. Tamam atladı ona. Sen şimdi kimsin birader? Ya or. Yaptığı pislik de onun ama. Hayır git git git. Kanka git.
Abi geldiler abi.
Kanka git. Kanka. Allah öldü ya. Neyse güzeldi. Güzeldi. Lan dislike bastık da hiç sıkıntı değil. Oo. Allah Allah. Oo. Oo. Şu an güzeliz bak, güzel ilerliyor ama indi ilerledim. Ama indi ilerledim. Oğlum. Ne ne va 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 va.
Lan Shelly var orada. Ya Shelly arkadaş olak mı? Olur ya. Ya git ya, arkadaş olmuyorum ya seninle. Ya bir bire geldi lan lan bir yük bana. O içeri dolu içeri dolu içeri dolu ama Shelly gelecek, Shelly gelecek. Helal lan Edgar sana. Ya oğlum bana salın Allah. Yeah, yeah. Allah onun hiç hoş olmaz, hiç hoş olmaz öyle şeyler. Ya Shelly! Tut şunun ucunu düşelim abi. Allah ben ya oğlum ya hayır ya. Ya yan o saldırmıyor. Aa teşekkür ederim. Arkadaşım benim. Helal lan sana. Ben de arkadaşınızım değil mi? Arkadaşınızım. Tamam. Oo bir iki üç dört kişilik takım olduk lan. <laughs> Aha tamam. Aa iki kişi kaldı. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Lan ihanet etti. Vurun ona vurun. İhanet etti.
Mark my claws, you'll remember. Friends forever! Have waited all my nine lives for this moment. Pounce, flounce, and bounce! You aren't kidding around, are you? Was this ever fun?
Neyse Allah ben konuşmayı unuttum. Arkadaşlar videoda olduğumu unuttum bir anda ya. Arkadaşlar bir, bir lan ben niye bak her şeyi karıştırdım. Arkadaşlar arkadaş olduk adamlarla. Konuşmayı unuttum bir anda. Arkadaşlar geldik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Neyse biz bakalım kaç yapmışız arkadaşlar.
Friends forever!
Oğlum daha kaç maçımız var ya. Evet arkadaşlar son maçımıza bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Son maçımız arkadaşlar bu. Bu abi sonra da arkadaşlar I D'mi göstereceğim. Biraz konuşmamazlık dilimi yuttum arkadaşlar orada. Bir de öyle bir şey yapmam lazım.
Oh, Did I smell tuna?
Bir like'ımızı basalım. Miau. Pislik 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 pislik. Ama bu ooo pislik, orada şeyler var. Tamam abi, hemen abi. Tamam abi, hemen abi. Oğlum burada yük cenneti var ya. Mortis git, Mortis git. Mortis seni hiç sevmiyorum ya. Mortis benim o zaman hiç sevmiyorum birader Mortis'leri.
Babanı da sevmezdim zaten.
Yeah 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 boy. Git kanka, git kanka. Kanka git kanka. Kanka git kanka. Ya bunların hepsi benim bak. Alamazsın. Benim. Alanı döverim. Alanı yerim. Draco. Yerim sana.
I'm a cat. Of course I win.
Erol abi. Şimdi. <laughs> Şurada biri var mı? Git lan. Git lan. Am. Ah lan yapalım. Aha. Helal lan. Ya. Tak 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 tak. Erol abi senin için gelsin.
Have waited all my nine
Sen kime karışıyorsun lan Mortis'e? Özür dilerim. Tamam arkadaş olduk. Arkadaş olduk. Kesmişim. Allah adam hiper şanslı. Yo yo. Arkadaşı kurtardım. Hayır lan.
Was a true patriot.
You aimed low.
Aga be arkadaşlar hüzünlü bitirdik. Evet maçımızı hüzünlü bitirdik. Evet I D'mi falan da vereyim arkadaşlar. Lan ya. Şansa bakın bir şey çıkmıyor zaten. Evet arkadaşlar lan video başında gösterdim zaten. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.